Merhaba çocuklar. Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü'müzün YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burcu Öğretmen ve bugün sizlere güzel bir gemici şapkası yapmak istiyorum. Umarım sizler de benimle bu şapkayı yapar ve büyük bir keyifle takarsınız. Hadi gelin şapkamızın yapımına geçelim. Evet çocuklar, ben şapkamı yapmak için siyah bir eva kullanıyorum. Ama siz bunun yerine karton, resim kağıdı, keçe bile kullanabilirsiniz. Renk tamamen sizin isteğinize kalmış. Mükemmel olması bizim için hiç önemli değil. Sadece evamı ikiye katladığımı görün. Çünkü şapkamın iki boyutunu oluşturacak. Alt kısmını dümdüz çiziyorum. Üst kısma gelirken küçük bir bombe, büyük bir bombe ve yine küçük bir bombe yapıyorum. Ve alttaki çizgimle birleştiriyorum. Şimdi yapmamız gereken alttaki evayla üstteki evayı birlikte kesmek. Ben pratik olması için iki parçamı birbirine zımbayla tutturacağım. Siz bunu kullandığınız malzemeye göre yapıştırıcı yapabilirsiniz. Annelerinizin yardımıyla iğne iplikle dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kaptan şapkamız hazır. Evet çocuklar, şapkamızı süslemek tamamen size kalmış bir mesele. Ben şapkamı gemicilerin gemilerini durdurmalarına sağlayan metalden bir alet olan çapa, aynı zamanda çıpa adı da verilen bu şekilde yapmak istiyorum. Süsleme işlemimi.
Yapıştırıcımızı sürdük.
Şapkamın ortasına yapıştırdım.
Evet çocuklar, benim şapkam hazır. Ben şapkamı çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve kendiniz için evde sizler de bu şapkadan yaparsınız. Ben bu etkinliğimizi güzel bir şarkıyla sonlandırmak istiyorum ve yaptığımız şapkaya da uygun olsun istiyorum. Hep birlikte Şen Gemiciler şarkısını söyleyelim mi? Ne dersiniz? Ben bu şarkıyı söylerken evimdeki merdaneyi kullanacağım. Siz de annenizin oklavasını izin isteyerek alabilir veya bir gazete kağıdını rulo şekline getirip kendi küreğiniz olarak kullanabilirsiniz. Şarkımıza başlayalım mı?
Biz şen gemicileriz, ne hoş gezeriz. Biz şen gemicileriz, ne hoş gezeriz. Kaptan baba düdük çalar, durmaz gezeriz. Kaptan baba düdük çalar, durmaz gezeriz. Çıkarak çakarak çıkarak çakarak makara çekeriz. Çıkarak çakarak çıkarak çakarak makara çekeriz. Heyam ola heyam ola sefer ederiz. Heyam ola heyam ola sefer ederiz.
Evet çocuklar, ben hem şapkamı yaparken hem de sizlerle bu şarkıyı söylerken çok eğlendim. Umarım siz de beni izlemekten keyif almışsınızdır. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarınızı belirtirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.